İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde İkiyaka Dağları Üs bölgesinde görev yapan askerleri ziyaret etti. Bakan Soylu, beraberindeki Bakan Yardımcıları Muhterem İnce ve Mehmet Ersoy, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Hakkari Valisi ve Belediye Başkan Vekili İdris Akbıyık ile geceyi Yüksekova ilçesindeki Göllerbaşı Üs bölgesinde geçirdi. Sabah saatlerinde askerlerle kahvaltı yapan Bakan Soylu ve beraberindekiler, ardından askerlerle fotoğraf çektirdi.
Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Sol!
Allah muhafaza etsin.
Sol! Vatan ve millet uğruna seve seve can alıp can vermeye hazır Sayın Bakanım.
Sağ olasın.
Sol!
Kahraman efeler nasılsınız?
Sol!
Allah yardımcımız olsun.
Sol!
Kadir nasılsın?
Sağ olun.
Nerelisin?
Aksaraylıyım bakanım.
Maşallah Allah.
Binayı bir iki dakika gezelim Sayın Bakanım.
Uzman Çavuş Ahmet Kıraç, hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Nasılsın abi?
Sağ olun bakanım.
Gayet güzel. Burada mı kalıyorsun?
Evet bakanım.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Allah yardımcınız olsun.
Kabardınız.
Tamam.
Ardahanlıyım
Ardahan neresinden? Merkez. Aha sağ merkez. Maşallah. Sen?
Jandarma Uzman Çavuşları Bakanı Manisalıyım komutanım.
Neresinden?
Salihli komutanım.
Maşallah. Hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Allah sizden razı olsun.
Sağ ol.
Var etsin. Ailenize.
Bakan Soylu daha sonra Cilo Göllerbaşı Sat Buzul Göllerine gelerek Buzul Gölü kenarında kahve içti. Beraberindekilerle sohbet etti. Burada birilerinin teröristleriyle hayali, burada kahve içmekmiş ifadesini kullanan Bakan Soylu, 3300 metrede, Göllerbaşı Sat Buzul Göllerinde, ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde, huzurla kahvemizi içiyoruz, Allah'a şükürler olsun, dedi.
Kaynıyor mu?